Evet gönül dostları, ben Rize'den Aktar Mehmet. Çok dertliyim, kederliyim. Size önemli bir şey anlatacağım inşallah efendim. Çok önemlidir, dinleyelim. Yani vahim bir durum var, üzülüyor insan. Bir de bizim Rize'nin uşakları da bu pozisyona düştüler ya, vay halimize ya. Dini Mübin İslam Rize'de iyi yaşanırdı. Eskilerimiz, dedelerimiz iyi yaşardı bunu. Öyle bir akım çıktı ki şimdi Allah-u Teala Celle Celaluhu Habibim dediği, sevgilim dediği Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i insanlar <clears throat> aradan çıkarmaya çalışıyorlar. Yani ellerine ne geçecek ki? Amaçları ne ki? Amaçları ne ki ya? Allah-u Teala sevmiş, Habibim demiş. Biz sevsek ne olur, sevmesek ne olur? Ama imanın şartlarından amentü'ye iman şarttır. Müslümanlık alametidir. <sighs> Çok dertliyim. Anlatacak pek bir şey bulamıyorum da. Niye böyle yapıyorlar? Niye böyle yapıyoruz? Habibullah, Resulullah, Nebi Allah, Allahu Teala buna o sıfatları vermiş. Seçmiş peygamberleri iman. Ya peygamberleri iman olmadan, melekleri iman olmadan, kitapları iman olmadan ya nasıl Müslüman olabiliriz ki? Acaba bir düşünelim, bakalım. Eğer bundan 1400 sene önce yaşamış olsaydık, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında yaşasaydık, kimin tarafında olurduk? Bir taraf müşrikler, bir taraf sahabeler. Çok güzel tartalım, biçelim, ölçelim, ölçmeden konuşmayalım. Kabul edelim arkadaşlar ya, kabul edelim ya. Niye inkar ediyoruz? Elimize ne geçecek ki? Sünneti aradan çıkarmanın manası, maksadı nedir? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i çıkarmanın maksadı nedir? Manası nedir? İnsanların amacı nedir? Ne düşünüyorlar? Akıllarında ne var yani? Bir imanımız kalmış, onu da almaya çalışıyorlar. Üzüldüğüm konu nokta şu. Bizim Rize'nin insanı dindardır, Müslümandır. Peygamberi seven, Allah-u Teala'yı seven, dostlarını seven insanları severler diye düşünüyorum. Bugüne kadar öyleydik ama şimdi öyle akımlar başladı, öyle şeyler başladı ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i hiç yokmuş gibi saymak istiyorlar. Sahabe efendilerimizden bir köydeki arkadaşı, komşusu gibi bahsediyorlar. Onlar gökteki yıldızlar gibiydi. Aşere-i mübeşşere dünyada yaşarken cennette müjdelenmiş kişilerdi ya. Ya bunlar öyle anlatmak kolay mı arkadaşlar ya? Bunlar öyle hafife almak kolay mı ya? Allah sevmiş, Allah Celle Celaluhu sevmiş, peygamberini göndermiş. Onun üzerinden göndermiş bize her şeyi. Onun ne kadar bize Allahu Teala, bize anlattığı kadar biz Allahu Teala'yı bilmişiz. O kadar sevmişiz onu.
Niye ki aradan çıkartıyoruz ya? Niye ki aradan çıkarmaya çalışıyoruz ya? Resulullah Allahu Teala'nın kulu ve elçisidir ya. Allah seçti onu ya. Kimse seçip de oraya göndermedi. Allah seçti, takdir etti. Onun üzerinden bugüne kadar duyduğumuz şeyleri onun üzerinden bize gönderdi. Allah Teala sonumuzu hayır eylesin arkadaşlar. Acizane tavsiyemdir. İman etmek peygamberlere, kitaplara, meleklere, kaderi hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine. Amentü iman etmek kısacası. İnkar edersek elimize hiçbir şey gelmez, geçmez, zarar ederiz. Neuzubillah, dünyada da zarar ederiz, ahirette de zarar ederiz. Ebedül ebed bir hayat var. Sonsuz bir hayata açılan kapının anahtarıdır Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Allah sevdi, Allah seçtiği nasıl çıkartırız ki aradan? Allah razı olsun, hakkınızı helal edin.